Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili kova burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet sevgili dostlarım, özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum. Evet, şimdi içinizde yüreğinizde ukde olmuş çok fazla şey var. Sanki böyle birisi size kocaman bir yara vermiş de onu kapatmaya, onu yama yapmaya çalışıyor gibisiniz ama onları arkada bırakacaksınız. Üst tarafa doğru baktığım zaman burada şöyle söyleyeyim. Dejavu gibi tekrarlanan ve yaşadığınız bazı olaylar var gibi. Artık iş hayatınızla mı ilgili, aşk hayatınızla mı ilgili bilemiyorum. Ama tekrarlanan bazı olaylar var ve bu da sizin biraz canınızı sıkıyor. Yani sanki bir tarafa baktığımda bir emek vermişsiniz. Bir ilişki, bir iş, anladınız mı? Ama böyle bir duruyorsunuz, adım atmıyorsunuz, bekliyorsunuz. Ya da vaktinin zamanının gelmesini bekliyor gibisiniz. Sanki bir şeyleri ertelemişsiniz de tekrardan ele alacak gibisiniz. Bir anlaşma gibi de olabilir bu, bakın. Bir işiniz vardır, duraksamıştır, yavaşlamıştır ya da istediğiniz sonucu alamamışsınızdır. Belki bu yavaşlama bitecek. Hani bekleme zamanı bitecek. İnşallah güzel sürprizlerle de karşı karşıya geleceksiniz. Yani burada umutlarınızı, hayallerinizi gerçekleştireceksiniz. Şimdi önünüzde şöyle söyleyeyim, 3 açılım var gibi, 3'e ayrılan şey var gibi. Sanki işiniz, aşk hayatınız, hani şehirle ilgili, kentle ilgili, yurt dışı ile ilgili böyle bir bağlantılarınız mı var bilmiyorum ama sanki burada bir karar verme süreciniz var gibi. Yani işse bunu yükseltmeyle ilgili olabilir. Yurt dışı düşüncesi ya da yurt dışı ile çalışma ile ilgili bir gündeminiz varsa bu tekrar gündeminize gelebilir. Ya da aşk hayatınızla ilgili bakın. Burada gördüğüm şeylerde sanki böyle bir bitiş, yeni bir başlangıç var gibi. Sanki uzun süredir netlik kazanacak bir olayla karşı karşıyasınız. Yani bir ya bu yürümüyor, hani bunu zorlamanın anlamı yok dediğiniz ya da ya biz şu anda ayrıyız ama gelecek mi gelmeyecek mi bunun sanki bir netliği oluşuyor. Çünkü önüne yoluna bakıyorsun. Evet, dikkat etmen gereken bazı şeyler var. Kafanda tasarladığın, özellikle yapmak istediğin şeylerle ilgili olabilir ama dikkatli adımlar atman gerekiyor. Anladın mı? Burada sezgilerine güvenmen gerekiyor. Çünkü daha önce Yaptığın şeylerde sanki böyle elinde kalmış olaylar var gibi. Tam olacakken olmayan ya da güvenmişsindir, bir ortaklıktır, olmamıştır. Hani bu sefer sanki böyle daha emin adımlarla devam edecek gibisin. Ve bir al-sat işiniz var ama bu nasıl bir şey biliyor musun? Bir şirket devri gibi olabilir, dükkan devri olabilir, evle ilgili olabilir, arsa, tarla. Hani böyle bir al sat böyle ilginç bir şekilde gelişecek bir olayınız var gibi. Hani çok fazla beklemeyeceksin. Çünkü bazı şeyleri o kadar ertelemişsin ki artık ertelemelerin bitmesi gerekiyor diyor gibisin sanki. Hani böyle bazı ertelemeler, beklemeler bunlar sonuçlanıyor gibi ve toplantı arkadaşlarla böyle bir araya geleceksin ama kimin ne olduğunu biliyorsun aslında, anladın mı? Yani orada konuşulan gerçek yüzler, bunun farkındasın ama sanki böyle bir yalnızlık korkun da var gibi senin. Anladın mı? Tek başına kalma gibi bir korkun da var gibi. Belki bazılarına bunun için katlanıyorsun. Yalnız kalmak istemiyorsun. Evet, aileyle, kardeşle, anneyle ilgili böyle yine sizin sırtınıza yüklenecek bazı sorumluluklar var. Daha önce yaptığınız fedakarlıkları sanki tekrarlamanızı bekliyorlar gibi ama siz bunu yapmıyorsunuz. Yolunuzu ayırıyorsunuz onlardan. Artık ben bunu yapmayacağım. Kendim için bir şeyler yapmam gerekiyor der gibi aynı. Yani artık kendim için çalışacağım, kendim için toplayacağım, kendim için keyif süreceğim, kendim için bir şeyler yapacağım. Sanki sizi bu noktaya getirmişler. Evet, burada 3 tane ayrı yerde duran anahtar var ama üçü ayrı yerde duruyor. Sanki 3 anahtarı aynı alana toplayacak gibisin. Buradaki anahtarlar senin kapındır, gideceğin yoldur ya da toparlamadır, paradır, açılacak o kapılardan kariyerine gidecek yollardır. Bunun gibi şeyler de olabilir ama ayrı yerlerde duruyor. Bunları toparlamak için sanki biraz daha zamanın var gibi. Belki üçlü bir vakti bekliyorsun. Belki bununla ilgili bir şeydir bilemiyorum ama bunları toparlamak için biraz daha sanki böyle belirsizlikler yormuş, canın bir şey istemiyor gibi ama yeni fikirler oluşabilir. Yeni yollar kendinize bulabilirsiniz. Demin de dediğim gibi gözden kaçırdığınız, ertelediğiniz bazı şeyler varsa bunlarla ilgili tekrardan bir hızlanma yaşayabilir. Ayaklara ve bacaklara, ayaklarınıza doğru bakıyorsunuz. Ayak, bacak, bel gibi böyle bir ağrılarınız varsa bunlar tekrardan tekrarlanabilir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani kemiklerle ilgili bazı şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, şimdi tabağımıza bakıyorum.
Evet, şimdi şu şekilde göstereyim. Evet, artık eğlenme zamanı. Elinize sazı almışsınız. Hani böyle yorgunlukların bittiği, gerçeklerle yüzleşmenin bittiği, kimin ne olduğunu fark ettiğiniz, artık yani eğlenme zamanı gibi ve bir yolunuz var. Bir yola gideceksiniz. Burada bir maddi kazançla ilgili bir gündeminiz var. Bir fırsatınız var. Bir netlik var burada. Çünkü giden yol paraya çıkıyor. Parayla ilgili ve beklediğiniz böyle haber, kanadının biri daha kapalı ama biri açık. Beklediğiniz bir haber yakın bir zamanda gelebilir. O kanadının biraz daha açılmasını beklemek, işte o yakın zaman onunla ilgili olabilir. Evet, burada çocuklar var. Çocuklar eğlencedir, mutluluktur. Ya da onlarla ilgili bir sorun varsa, bir yükünüz varsa bunlarla ilgili artık hafiflemedir. Herkesin kendi yolunu bulduğu bir şeydir. Belki benim çocuklarım küçük diyorsundur. Onların da daha böyle diyelim ki çok haşarı dersleriyle ilgili onun da artık düzeldiğini görebilirsin. Yani senin için parlayan bir dönem başlıyor. Bunun da kıymetini bil ama borçlar, küçük küçük dağılmışlıklar çok fazla, parayı toparlayacağım diyorsun. O toparlama vakti de gelmiş gibi. Hayırlısı olsun inşallah. Evet, bana aşk yok mu diyen, kalbim boş diyen. Vallahi böyle ufak ufak kalpler duruyor ama sanki biraz daha vakti zamanı var gibi. Hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, hoşça kalın. Bana küçük bir beğeni ve bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Sağ olun.